Burası Isparta. Barla'ya bağlı Çamdağ. Emine abla, bunun seyircini çekiyorum. Burası gerçekten inşallah kısmet olur. Bir gün geliriz, toplarız ailece. Hep çam ağacı. Çam dağı, çam ağacı. Ağaçlar çok güzel baksana. Harika bir şeyleri var. Sanki böyle kollarını açmışlar, insanları kucaklayacaklar gibi. Burası. Şu arka taraf görünen kısım Eğirdir Gölü. Karşı taraf göl. Tabii çok büyük bir göl, ufak bir göl değil. Bu gölden devam ediyor şöyle arka taraftan. Bayağı uzun. Yani Bediüzzaman Hazretleri buraya deniz diyor yani, o kadar büyük. Seyreden kardeşlere selamlar. Allah'a emanet olun. Şu güzel çam ağacına baksana. Dalları. O kadar güzel ki. Burası Afyonkarahisar yolu. Çam ağaçları maşallah. Hepsi aynı tür ağaçlar, genel çam ağaçları.